<laughs> Demek Kung Fu futbol takımı bunlar ha?
Bunların hepsi salak. Bunların hepsi salak.
Sigaran.
Ne? İçmek yok ha?
<laughs> Gole bak. Ne oldu? Çok acayip. Neler oluyor? Biri hile mi yaptı? Tamam, şimdi hazırız. Biz kaliteli bir takımız. Onlara ne yapacağımızı gösterelim.
Tamam.
Şimdi ne var? Bravo! Aa, hayır, adil oynamıyorsunuz. Sadece gol atmak olmaz.